Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben deyim arkadaşlarım. Bugün tesbih çiçeğimle ve arkadaşlarım leş kaktüsümle geldim arkadaşlar. Yakut kolyem, sukulent, pardon kaktüs. Şöyle bir sukulentim var arkadaşlar. Bugün bu güzelliklerimi arkadaşlarım videomu açtım. Leş kaktüsüm çiçek açtı. Onu sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlarım. Bakın küçücük ortada bir arkadaşlar, sadece küçük bir kaktüsüm var burada. Leş kaktüsü. Ama çok güzel bir çiçeği var. Resmen motif gibi arkadaşlar. Motif gibi açmış. Bu kadar bu güzellik olur mu? Gerçekten hayran kaldım. Maşallah, subhanallah. Rabbimin yarattığı şeyler. Rabbimin yarattığı her şey güzeldir değerli takipçilerim. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Özene bözene yaratmış Rabbim. Resmen iğne oyası gibi yapılmış, motif yapılmış. Bakın. Şöyle mükemmel bir görünümü var. Tesbih çiçeğinin içine koydum. Fazla bir sürede olmadı arkadaşlar. Yaklaşık 20-25 gün oldu bu kaktüsümü ektim. Ama köklüydü. Böyle bir tane burada çiçek açtı. Şurada da bir tane açtı ve burası kurumuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bu kurumuş burada. Bu artık açmaz. Bunu hemen gördüm. Görür görmez hemen ben videosunu çekmek istedim arkadaşlarım. Çok güzel olmuş. Tesbih çiçeğim de çok küçük bir şeydi. Marketten almıştım. Gayet gelişimi güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir iple bağladım saksımı. Bakın size göstereyim. Şöyle iple bağladım. Saksı maksı, askılı saksı değil. Böyle bir şey yaptım. Burada da bir sukulentim var.
Sukulentlerle arkadaşlar, sukulentlerle yeni tanışıyorum. Kaktüslerle yeni tanışıyorum arkadaşlar. Hepsinin ismini bilmiyorum. Artık yavaş yavaş öğreneceğim. Yakut kolyem de gayet güzel oldu. Gelişimi gayet güzel yerinde. Bu arkadaşlar leş kaktüsü kokuyor diyorlar ama ben hiçbir kokusunu alamadım. Ben alamadım kokusunu. Gerçekten çok bir şey yaptım da yani kokladım. Koku falan yok. Ben duyuyorum, izliyorum bazen kanallarda diyorlar kokuyormuş. Gerçekten ben koku alamadım. Kokusu falan yok. Bilmiyorum artık yani. Ben mi alamıyorum? Acaba bazıları koku, bazıları kokmuyor mu? Ben koku falan alamıyorum yani. Şimdi arkadaşlarım tekrar şu sukulentime geçeyim. Bunu ben nasıl diyeyim, yaklaşık 2 hafta falan oldu. Videosunu çekmiştim. Şöyle yapışkan yapışkan olmuştu arkadaşlar. Resmen ve elime yapışıyordu. Bunu ben nasıl yaptım? Yapışkanlardan kurtardım. Arkadaşlarım suyun içine 2-3 damla limon koyup şöyle yapraklarına püskürttüm. Onu hangi kanaldı? Bir kanaldan bana demiştiler. İyi gelirse bir daha çek onu, bir daha çekmeni istiyoruz demiştiler. Hangi kanaldan olduğunu unuttum arkadaşlar. O kanalını gerçekten unuttum. Aslında baksaydım o videoma hangi kanaldan söylediklerine yorumlarda onu şey yapacaktım, ben hatırlayacaktım da bakmadım ben videolara. Sonuç hani iyi gelirse benim de öyle bir çiçeğim olmuş, yapışkan olmuş sukulentim aynısından. O arkadaşımız biliyordur hangi arkadaşımız söylemişse. Arkadaşım işte gördüğünüz gibi çok güzel, sağlıklı limonlu su gayet güzel oldu. Güzel çiçeğime iyi geldi arkadaşlar. Yapışkanı falan hiç kalmadı. Çok canlı canlı bakın böyle bir yaprakları var. O arkadaşımız izliyorsa o biliyordur kendisinin söylediğini. Ben aslında videoma başlamadan önce baksaydım videolara hangi arkadaşımız söylemişse onu şey yapardım ama Öğrenmiş olurdum. Bakın çiçek açıyor arkadaşlar. Çiçeklerine. Ama ben çiçek açmasına izin vermeyeceğim. Çiçeklerini alıyorum arkadaşlarım. Daha önce de açtı. İşte minik minik küçük çiçekler. O kadar küçük ki bakın arkadaşlar. Minnacık minnacık yani görünmüyor bile. Hatta gözlükle anca görülür. Çok küçük bir çiçekleri var. Gösterişli bir şey değil. Ben çiçeklerine koparacağım videomdan sonra. Tek elle şimdi koparamam. Yapraklarına zarar verebilirim. İşte dediğim gibi bakın arkadaşlar. Hiçbir yerinde yapışkan falan bir şeysi kalmadı. Gayet güzel oldu. Limonlu su çok iyi geldi. Bana söyleyen arkadaşım. Bakın hiç bir sıkıntısı yok. Burada böyle bir kaktüsüm var. Kaktüsüm geçen arkadaşlar camın önündeydi. Rüzgardan düştü. Hep darma duman oldu. Toprağı falan hepsi döküldü arkadaşlar. Tekrar koydum yerine. Böyle bir kaza geçirdi. Ama kırılmadı. Bir sıkıntısı yok. Burada da böyle bir yine leş kaktüsüm var. Şu sanırım parmak kaktüs. Bu da düştü. Bu da başka saksıdaydı. Rüzgarın etkisiyle düştü. Bu da bir kırıldı. Artık başka saksıya koymadım. Böyle bu saksının içine koydum. Şu da arkadaşlar para çiçeği. Onu yaprağı kırılmıştı. Böyle koydum oraya. Bakalım köklenmiş mi? Bakın arkadaşlar. Köklenmiş yaprak. Para çiçeğinin yaprağı. Bu burada koyacağım tekrar köklensin. Şöyle bu sukulentlerin ismini arkadaşlarım unutuyorum gerçekten. Dediğim gibi yeni tanışıyorum sukulentlerle, kaktüslerle. Bunlar da köksüz olarak ekmiştim. Bunlar da tutmuşlar. Şurada da bakalım tutmuş mu? Hayır, tutmamış. Evet. Tutmamış. Sanırım bu artık tutmaz. Kalan şu. Ama yine de koyacağım bakalım. Köklenmemiş. Bunlar köklenmiş.
Şuralara ben birkaç tane yaprak atmıştım. Sukulent yaprakları. Bakalım, evet bakın arkadaşlar, şurada da bu sukulent yaprağı köklenmiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlarım, şunun yaprağını attım. Şöyle. Bakın hatta bebek vermiş. Şöyle parmağımla göstereyim. Bebek vermiş. Şu sukulentimin formu güzel değil ama bilmiyorum artık da bir sıkıntısı mı var. Bakalım. Çok yumuşamış. Bunu 2 ay oldu arkadaşlar. Köksüz olarak ekmiştim. Bilmiyorum artık olur mu olmaz mı. Sanırım toparlanır. Böyle işte arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.